Sevgili diksiyon, ahlakı ve hasi, hasiyeti yüksek takipçilerim, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny Chapter iki oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Extreme modda helikopterlerden kaçmaya çalışacağız. Ondan sonra bottan kaçıp tüm çıkışları açıp Granny ikiye bir son vereceğiz arkadaşlar. Extreme'e alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bu, ar- bu arada bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Duct tape'i bulduk, tam da ihtiyacım olan. Versene. Oyun, oyunda bug oldu arkadaşlar. Helikopterden kaçacağız bu arada. Bir sonrakinde de bottu. Special aslında gerek yok. Kapıdan kaçmayacağız sonuçta. Allah senin belanı versin. Ulan niye gelmiyorsun? Sen sen bu sesi duyuyorsun ama bak Grant bazen duyuyor bazen duymuyor. Mesela bu hatayı düzeltmeleri lazım. Sonunda. Arkadaşlar niye dört beş gün video atmıyorum? Çünkü cidden müsait bir durum değil arkadaşlar. Vallahi dersler falan fazla oldu. <laughs> Arkadaşlar size çok şey yapmayın işte. Sövmeyin yani o kadar da. Ancak bugün müsait olduk. Senin kolundan ver lan. Buraya, buraya kadar izleyenler videoyu beğenin. <gasps> Vallahi refleks. Yemiyor. Security. Ha. Abi oyun kasıyor. Niye böyle oldu? Burada bir şey nah nah olur zaten yani. Şanssız adam olduğumuz için zaten bizim şansımıza bir bok çıkmıyor. Tamam. İki resmi bulduk arkadaşlar. Bot şey ne yapayım? İşte ne yapabilirim lan bot şey? Handwheel hiç gerek yok. Köpek. Senden bıktım zaten. Bu arada arkadaşlar Granny'nin yeni bir modunu indirdim. Arkadaş oha. Yeni bir modunu indirdim arkadaşlar. Granny Revival arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur. Onun da videosunu çekeceğim. Şunu ben şöyle koş, tamam. Resmin son parçası da burada, tamamdır. Her şey aklımızda. Hatta ben weapon'la şu silahı alayım ben. Çok iyi olur. Güzel. Bunu koy buraya. Şimdi son resmi aldık abi. Hatta bunu şöyle atalım. Var, hiç gerek yok. Lan tamam.
Arkadaşlar sadece Grandpa ya da Granny niye duymuyorsun? Arkadaşlar umarım bitiririz ya tekte. Güzel geldi. İkisi de. Aslında bu iki sala vurabilirim. Ama resim al, boş ver. Hiç riske girmeye gerek yok. O sonlarda kullanırız. Vallahi resimleri hızlı tamamladık arkadaşlar. Resimler okey. Sadece helikopter parçaları lazım. Helikopter, şey, gazonun, duct tape falan. Sen okey. Tamam. Bile aklımıza ucundan bile geçmemesi lazım. Konuşamadım. Size bir taktik arkadaşlar. Şunu şuraya atıyorsunuz. Sonra bu Granny oraya gidecek. Bakın. Oğlum da, ta nereden geliyor? Bakın. Böyle. İşe yaradı ama Grand, <laughs> Allah senin belanı versin ya. Bak Granny o yüzden sinir bozdu arkadaşlar. Aa, duct tape'i bulmuştuk lan. Doğru. Duct tape bulmuştuk. Sadece gaz önüne helikopter şey. Yok, bir de helikopter kullan kullanma kılavuzu. Konuşamadım. Grandpa gelmiyor ya. Bak bazen Grandpa geliyor, Granny gelmiyor. Bak. Ölme. Allah senin belanı versin. Allah senin bin belanı versin oyun diye. Cidden çok talihsiz bir olay arkadaşlar ya. Grandpa niye gelmiyor? Bu arada arkadaşlar ben Crazy'yi bitirdiğim videoda arkadaşlar facecam'li yapmışım ama çok talihsiz bir olay oldu arkadaşlar. Telefon bagajdı, telefon virüs falan oldu arkadaşlar. Virüs virüs girdi telefon. O yüzden artık facecam'le çekmeyeceğim. Facecam istemeyin artık benden arkadaşlar. Yani siz istemiyorsunuz. Ben kendi istemle çekiyorum. Ben manyağım. Size su sattım, boş verin. Boş verin arkadaşlar. Facecam o kadar da önemli değil. Zaten yüzümüz gözük. Yüzümüz zaten göz görmüşsünüz yani. Oğlum bant nerede? Bant yok. Oyunda bandı silmişler. Çıldıracağım, bandın anasını avradım. Aa, Glass Fuse de çıktı. Çok iyi. Bu da lazım, unutmuşum.
Dur sakin. Şimdi şunları yavaşça götürelim artık. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar yani virüs oldu arkadaşlar. Telefon arkadaşlar çalışmıyordu. Yani nasıl oldu? Ee, arkadaşlar dur söyleyeceğim bir dakika. Arkadaşlar yani telefon bug'a girdi, tamam mı? Tuşlara basıyorum çalışmıyor hiçbirisi yani. Öyle bug'a girdi ki yani. Yani normal arkadaşlar, çünkü uzun videoydu. otuz sekiz dakikalık video falan oldu arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Şimdi hatırlamıyorum, otuz dakika falan büyük ihtimal. Yani arkadaşlar telefon bug'a girdi. O yüzden yani biliyor musun ne yapmam gerekiyor? Telefondan üç saat gönderiyorsunuz falan, çok uzun sürüyor. O yüzden facecam'li yapmadım. Yani normal sadece oyun gözüktü. Yani yoksa facecam'li olurdu. O yüzden artık facecam'li yapamayacağım büyük ihtimal. Yapsak da o çok uzun zaman sonra. Birini vurduk. Şuradan bir tane daha vurduk. Vur Allah seni ben. Lan vuramadım, dur. Heh tamam. Vallahi lan bu ne alaka? Bunu niye buraya getirdim? Baksana direksiyon nereye koymuşlar? Bu ne lan? O şey neydi onun ismi? Kullanım kılavuzu. Ehliyet mi? <laughs> Artık neyse de artık siz söyleyin. Hatta burayı da açarım. Açalım hazır gelmişken. Buradan belki helikopter şey çıkabilir. Belki. Benzini bilmiyorum nereden çıkar ama. Çocuğu yemek istedim. Kimse yok değil mi? Ha. Füze, aa füze buradaydı, dur. Füze de getirelim. Hazır. Grandpa müzik dinliyor. Granny gel, ikiniz de aynı anda vurayım bari. Güzel olur. Güzel güzel. Aynı anda vurduk arkadaşlar. Şunu da yakına falan bırakalım şimdi. İhtiyacımız olur. Valla çok az kaldı. Sadece üç malzememiz eksik. Valla güzel seed vermiş oyun. Bak direksiyon burada ne iş var? E, iyice helikopter tekneden kaçmamışım yani çünkü üç saat resim falan arayacaktım. Yani o seed'de sakın girmeyin. Dünyanın en zor teknesiydi. Şuradan bandı koyduk. Benzin, helikopter ve e, ehliyetimiz eksik sadece. Büyük ihtimal uyandılar. Bak sesini duydunuz. Bak tek su sesi geldi. Frençli yeri yapalım. Öl örümceği öldürelim. Oğlum burada... Aa! Lan shotgun'ımız vardı bizim. Ops!
Aslında vursak mı? Vurdum ya. Grandpa gel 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 gel. Şuna da bir tane geçirdim. Arkadaşlar çabuk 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 ağzını. Uyandı. Granny uyanacak. Bak. Oğlum ne ara? Oğlum on saniye geçti. Ne ara uyandın sen? Şunu at buraya. Abi nasıl olur ya? Senin uyanma. Bak Grandpa da uyandı. Yuh ya. Ben böyle şey görmedim. Gel lan. Büyük ihtimal uyandılar. Hep bakalım. E, uyanmışlar evet. Güzel. Umarım ikiniz de aynı anda gelmeyin. Sakın. Tek tek gelin. Aa. Nasıl gelmediler mi lan? Aa. Şey oldu. Yolun yarısını geldiler, yarısını gelmediler. Nasıl saçmalık? Herhalde tam uyanmamışlardı. İyi ki şapkanla vurmuşum bismillah. İyi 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 oldu. Ben de bak yarısı da geldiler, geri kalanını gelmediler arkadaşlar. Aha! Oh be, helikopter şeyi de bulduk. Abi benzinle helikopter kullanmak zorunda. Başka bir şeyimiz yok. Şunu at şuraya. Şimdi benim bu, bu kere bir kere bunları baymam lazım. Green hızlı biraz ya. Sen de güle güle. Kullanma kılavuzu nerede acaba ya? Şu an aklıma hiçbir yer gelmiyor. Crowbar falan. Ops. Crowbar'ına tüküreyim. <laughs> Vallahi bayağı şey oldu. Oğlum o levyeni çek. Bir şey derdim de şimdi yani. Biz ahlaklı olduğumuz için bir şey demiyoruz arkadaşlar. Şimdi uyanmış uyanmış ağzına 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 uyanmış uyanmış. Gel. Mermiyi ver. Ağzına sokarım onu. Grandpa uyanmamış, tamam. Şimdi gazolinle nerede olabilirler abi? Crowbar falan hiçbir şey yok. Bir dakika. Şuraya bakmadık. Burada ne var? Door handle var. Götüne sok. Köpek oldu köpek. Door handle ne yapayım ben? Door handle cidden benim ne işime yarayabilir arkadaşlar? Sen Grandpa uyuyor, okey. Aslında bakın.
Ver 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 ver. Adamı havaya zıplattık. Tamam. Grant uyanmadı. Aha, oh, kullanma kılavuzunu da bulduk. Sadece <laughs> benzin kaldı. Nereden bulacağım benzini? Benzin nereden bulacağım? Arkadaşlar, mutfağa tam bakmadım. Onu fark ettim. Şimdi neredeydik? Oğlum silahım nerede? Arkadaşlar, burada crowbar vardı. <laughs> Arkadaşlar ben yani mutfağa tam bakmamışız arkadaşlar, o yüzden. Mutfaktan iki şeyde iki şeyde çıkabiliyormuş. Aa, benzin de bulduk. Oyun bitti. Oyun bitti arkadaşlar. Güzel, oh be. Vallahi ekstremde arkadaşlar. Helikopterden kaçışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bayağı kısa oldu. Elimizi de doldurduk. Helikopter çek. Oh be, şükür ekstremde helikopterden kaçışımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda bot kaçışı gelecek ve tüm çıkışlar. Tüm çıkışlar biraz bayağı <laughs> sıkıntılı olacak gibi. Hadi. Heh, böyle bakarsın işte köpekler. Girin lan. Evet arkadaşlar, Granny iki Extreme helikopter kaçışı kolaydı. Arkadaşlar Granny iki Extreme'de arkadaşlar bu videomuzda helikopterden kaçışını gerçek Bu videomuzda arkadaşlar Granny Chapter iki Extreme'de helikopterden kaçışı gerçekleştirdik arkadaşlar. Bayağı da kolay oldu arkadaşlar. Eşyalar açısından çok iyi çıktı. Arkadaşlar sonunda yaptık arkadaşlar. Bu video cidden çok kötü olaylar yaşadım. <laughs> Hastaneye falan gittik. Ne burada hastanelik ne vardı ne bileyim. Doktor duyardı. Doktor da pek bir şey yapmadı arkadaşlar. Yani söyledi işte oynama falan ıttırı vıttırı yani arkadaşlar. Ne şaks ne konuş ah bir konuşabilsem. Neyse arkadaşlar, burada videomuz sona Hayda arkadaşlar, burada videomuzun sonuna arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.